Final Eğitim Kurumları Genel Yayın Yönetmeni İbrahim Taşel, Türkiye'nin televizyonu Kanal yirmi üç ekranlarında pazartesi gününden itibaren yayınlanan uzaktan eğitim programına ilişkin önemli açıklamalarda bulundu.
Kesintiye uğrayan eğitim daha fazla aksamaması için final okullarından uzaktan eğitim desteği geldi.
sekizinci sınıf konularını soru çözümü üzerinden Kanal yirmi üç ekranlarından tekrarlayacağız. İlk konumuz çarpı
Dünyanın son zamanlarında karşı karşıya kaldığı büyük salgın nedeniyle ülkemizde de çeşitli önlemler alındı. Alınan önlemlerin özellikle eğitim üzerinde oluşturabileceği olumsuzluğu minimize etmek amacıyla final okulları uzaktan eğitim modelini devreye sokarak öğrencilerin eğitim hayatlarının devam etmesini sağladı.
büyük asal sayı kaçtır? Arkadaşlar burada iki durum var. Birisi rakam ifade.
Türkiye'nin televizyonu Kanal yirmi üç ekranlarında pazartesi gününden itibaren yayınlanan programla ilgili değerlendirmede bulunan Final Eğitim Kurumları kurucusu İbrahim Taşel, ilk uzaktan eğitim haftasının çok güzel geçtiğini belirtti.
Sevgili öğrenciler, sizin televizyonunuz Kanal yirmi üç aracılığıyla yapmış olduğumuz ilk hafta ders yayınını başarıyla tamamladık. Türkiye'den, hatta Avrupa ülkelerinden, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden çok sayıda öğrencinin e, bu hazırlık yoluyla derslerini ilerlettiğini görmek bizi gerçekten çok sevindirdi. Yayınlarımıza bundan sonra da artırılmış olarak devam edeceğiz. İkinci haftaya başlıyoruz. İkinci haftanın programını da hem e, final evinizde sosyal medyasından hem de diğer internet sayfalarımızdan yayınladık. Eminim ki bu programları hafta başında alıyorsunuzdur ve sizin sınıfınıza ayrılan saatleri oradan takip ediyorsunuzdur.
Final Evinizde projesi hakkında açıklamalarda bulunan Taşel, uzaktan eğitim derslerine nereden ulaşacağı hakkında bilgi verdi.
E, sistemimiz son derece güzel çalışıyor. Özellikle uydu aracılığıyla D-Smart'tan ve e, application'larımızdan e, dersleri dinleyen arkadaşlarımızın e, çok daha net, kesintisiz dinlediğini görüyoruz. Ben size bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Nerelerden Kanal yirmi üçü izleyebilirsiniz, ders programını takip edebilirsiniz. TürkSat dört A üzerinden belirtilen frekanslara girerek. Birinci yol bu. İkincisi D-Smart'ta yüz elli dördüncü kanalı kullanabilirsiniz. Üçüncüsü e, gerek e, App Store'dan gerekse Google Play'den indirmiş olduğunuz application'lar vasıtasıyla çok rahat, kesintisiz izleyebilirsiniz. Bunun yanı sıra sosyal medyadan, Facebook'tan, Twitter'dan da canlı yayınla izleyebilirsiniz. Aynı şekilde E, Final Evinizde YouTube kanalından ve Kanal yirmi üçün YouTube kanalından da çok rahat izleyebilirsiniz. İnşallah buna başka mecralar da ilave edilecek ve bunlar gerektiği zaman sizlere duyurulacak.
Taşel son olarak alt sınıftaki öğrencilerin de derslerinin başladığını söyledi.
Dünyanın dört bir yanında derslerimizi dinleyen öğrencilerimize başarılar diliyoruz. Yavaş yavaş başka daha alt seviyedeki sınıfların derslerine de başladık. Bunlar da programlarınızda yer alacak. Ben hepinize başarılı bir çalışma dönemi diyorum ve her şeyin başı sağlık diyorum.